Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitch'teki açılmama sorunu nasıl çözümlenir, Twitch neden açılmıyor, ne yapabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Twitch açılmıyor ise herhangi bir V P N engellemesi var mı? Mutlaka kontrol edin. V P N engellemesi var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Ee, ya da e, Twitch'in sunucu tarafında bir problem var mı? Bunları kontrol edin. Bunları kontrol neticesinde açılmama sorununa ilgili detaylı bilgiye erişebilecek ve bu sorunu kökten çözümleyebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.